Merhaba arkadaşlar. Şimdi Lightroom'da fotoğraflarımı nasıl düzenlediğimi size göstermek istiyorum. Öncelikle Lightroom'u açıyoruz. Daha sonra buraya bir fotoğraf yükleyeceğim albümümden. En altta sağ köşede bir fotoğraf ikonu var. Üzerinde artı işareti olan. Ona tıklıyorum. Film rulosundan diyorum. En üstte yine film rulosu yazısı var. Oraya tıklayıp burada bulunan albümlerden istediğim fotoğrafı seçebilirim. Ben daha çok fotoğraflarımı favorilere koyuyorum. Oradan bir fotoğraf seçeceğim. Mesela şunu seçtim. Fotoğrafım yüklendi, aktarıldı. İlk önce yapmam gereken şey fotoğrafın ışığına bakmak. Eğer çok karanlıksa ışığını açacağım veya çok fazla aşırı aydınlıksa ışığını birazcık karartabilirim. Yine altta ikonlar görüyorsunuz. Bu ikonlardan ışık seçeneği var. Güneş var bir tane görüyorsunuz. O güneşe tıklıyorum. Burada pozlama yazıyor. Pozlama daha çok fotoğrafın ışığını ayarlamak için. Eğer karanlık bir ortamsa buradan fotoğrafınızın ışığını açabilirsiniz. Yani ortamını aydınlatabilirsiniz veya daha karanlık hale getirebilirsiniz. Onun dışında aşağıya doğru gidiyorum. Gölgeler var. Şimdi burada bitkilerin ve ağaçların birazcık fazla gölgeli. O gölgeleri biraz açmak istiyorum. Sağa doğru kaydırarak. Yine altta siyah tonlar var. Siyah tonları da aynı şekilde biraz açabilirim. Şimdi fotoğrafım birazcık soluk oldu. Ne yapıyorum? Üstte kontrast yazıyor. Kontrasta geliyorum. Yine sağa doğru kaydırıp fotoğrafımıza biraz derinlik kazandırıyoruz. Çünkü ışığını açtığımız zaman fotoğraf ne oluyor? Biraz daha soluk hale geliyor. Şimdi eski haline bakalım fotoğrafın. Fotoğrafın eski haline de nasıl bakıyoruz? Fotoğrafın üzerine uzunca basarak bunu yapıyoruz. Eski halini görüyoruz. Parmağımızı kaldırdığımız zaman fotoğraftan yeni haline dönmüş oluyoruz. Uzunca basıyorum. Eski hali. Parmağımı kaldırıyorum. Yeni hali. Şimdi renkleri biraz değiştirmek istiyorum. Hemen altta renk bölümü var. Renk bölümüne bastım. Burada fotoğrafımı sıcak, soğuk hale getirebilirim veya daha canlı, daha soluk hale getirebilirim. Sıcak yapmak için Sıcak bir ton elde etmek için burada mavi ve sarıdan oluşan bir bölüm görüyorsunuz. Bunu oynatarak aynı şekilde sıcak veya soğuk yapabiliriz. Daha mavi olursa resmimiz daha soluk oluyor. Evet, veya daha mor yapabiliriz. Morlar kullanabiliriz. Canlılıktan aynı şekilde fotoğrafın yine canlılığını ayarlayabiliriz. Daha soluk hale getirebiliriz veyahut da daha cıvıl cıvıl bir hale getirebiliriz. Evet. Şimdi en üstte karışım yazıyor. O karışıma tıklayarak buradan renkleri tek tek ayarlama yapabiliriz. Ben mesela gökyüzünü daha turkuaz bir renk seviyorum. O yüzden maviye tıkladım. Maviye tıkladıktan sonra turkuaza doğru kaydırıyorum ikonu. Gökyüzüm değişti. Gökyüzüm daha turkuaz bir hale döndü. Yine buradan aynı şekilde diğer seçenekleri de ayarlayabilirsiniz. Mesela böyle iyi. Birazcık sarıyı ayarlayalım. Sarıya bastım. Daha turuncuya dönük bir renk yapabilirim. Yeşili ayarlayalım. Aynı şekilde buradan yeşil tonlarını ayarlayabiliriz. Yani tekrar sarıyı biraz değiştireceğim. Birazcık da turuncudan ayar yapalım. Evet, şimdi bakıyorum yine eski haline. Yeni haline bakıyorum. Biraz daha ışığını ayarlayabilirim. Gölgelere geldim. Gölgelerden bir tık daha açıyorum. Yine aynı şekilde kontrastını biraz düzenliyorum. Tekrardan. Evet, efektler bölümü var. Efektler bölümünden de fotoğrafımızı daha keskin hale getirebiliriz dokudan. Evet, bütün detayları görüyoruz şu anda mesela. Ben bu kadar detay sevmiyorum. O yüzden burayla çok fazla oynamayı tercih etmiyorum. Netlik var. Yine aynı şekilde netlikten fotoğrafımızı daha net hale veya bu şekilde daha soft hale getirebiliriz. Şimdi en başta En başta seçmeli yazıyor. Seçmeliden belli bir alanı seçip rengini, ayarlarını değiştirebiliriz veya işte efekt, ayrıntı gibi detayları değiştirebiliriz. Artı işareti var üstte. Hemen ona tıklayıp belli bir alanı boyayabilirim. Mesela nereye boyayalım? Benim saçımı boyayalım. Burada fırça işaretine tıklayıp buradan boyuyorum saçımı. Silgi var. Silgiyle fazlalıkları sileceğim. Taşan yerleri sildim. Daha sonra renge geldim. Renkten buradan saçımı mesela mor yaptım. Biraz daha boyamak istiyorum şuraları. Evet, saçlarımı boyadım. Tabii ki bu detayları yapmak için büyüterek, resmimizi büyüterek yapıyoruz. Mesela saçım şu an mor oldu. Tabii ben böyle bir şey istemiyorum. O yüzden seçmeliye gelip tekrardan düzenlediğim bölümün üzerine tıklayıp onları çöp kutusuna atabilirim seçtikten sonra. Tekrar OK dediğimde eski haline dönmüş oluyorum. Şimdi bunun dışında bunu birçok şeyi düzeltmek için kullanabilirsiniz. Düzeltme diye bir bölüm var. Orada yara bandı işareti. Yara bandından da fotoğrafımda beğenmediğim şeyleri silmek istersem bunu kullanabilirim. Yine aynı şekilde seçiyorum. Mesela şurada bir detay var. Bunu silmek istiyorum. Buradan burayı seçtim, boyadım. Daha sonra istediğim şekilde boyadığım yerin karşılığında gelen noktayı seçiyorum ve onu istediğim yere taşıyorum. Bu dokuyu kopyalıyor. Başka bir yerden alıp sizin seçtiğiniz yere, boyadığınız yere yerleştiriyor. Mesela onu yok edelim. En yakın tonda. Hemen onun üstündeki yara bandına tıklarsam daha soft bir hale getiriyor dokuyu. Bir altındaki damga işaretine tıklarsam daha keskin bir dokuyu direkt olduğu gibi kopyalıyor. Evet, böyle yaptık mesela. Şimdi ne oldu? Daha keskin oldu. Seçmeliye geldim. Tekrardan. Pardon, düzeltmeye geldim. Üzerine tıkladım. Soft'u seçeceğim şimdi.
Yani yara bandını seçtim. Evet, şimdi mesela orası gözükmüyor. Evet, bunu da bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra şimdi bu ayarları çok sevdim. Bunu bütün fotoğraflarımı kopyalamak istiyorum dersem bu ayarları. Tabii ki böyle bir kısa yol var. Yukarıda OK'ye bastım fotoğrafıma. Buraya tıkladım. Şimdi 3 nokta var en üstte. O 3 noktaya tıkladıktan sonra ayarları kopyala diyorum. Ayarlarımı kopyaladım. Yine neye basarak? Yukarıda en üstte sağ köşede tik işaretine basarak ayarlarımı kopyaladım. Sonra geri geliyorum. Bir fotoğraf seçiyorum yine albümden. Seçtiğim fotoğrafı yine 3 noktaya tıklayarak çıkan yazılardan ayarları yapıştır diyorum. Evet, ayarları yapıştırdım ve ortaya böyle bir görüntü çıktı. Çünkü bazı ayarlar istediğim gibi olmayabilir. Bunun sebebi her fotoğrafın ışığı, rengi, ortamı farklı olduğu için bütün ayarlarım her fotoğrafa uymayabilir. Onun için bunu denemeler yanılma yöntemiyle yapabilirsiniz. Anlatacaklarım şimdi bu kadar. Hoşça kalın.